Aracımız 1996 model Fiat Uno. Müşterimiz İstanbul Esenler'den geldi.
Ta İstanbul Esenler'den adam gelir mi demeyin. Gelir çünkü adam geldi. Kardeşim hoş geldin. Sedat Tekin, çocukluk arkadaşım. Kardeşi. Hoş geldiniz tekrar.
Eyvallah.
Şimdi Uno almış bir tane.
Evet.
Sıkıntıları var. Senden bir dinleyelim.
Abi benim arabada fren boşluğu, fren hidrolik yağı, devir yüksekken motordan ses gelmesi, bir anda bir cızlama sesi geliyor. Bir devirdaim ses yapıyor. Devirdaim ilk bir 5-10 dakika sonra bir ses yapmaya başlıyor araba çalışıyor. Ses boşluğu var. Kaloriferin ön petekleri ısıtmıyor.
Tamam.
Alttan ısıtma yapıyor. Motor ve şanzımanda yağ kaçağı var. Şanzıman yağı değişimi olacak. Yağ eksiltme var. Bunda kaçaklardan dolayı olduğunu düşünüyorum. Üçleme yok. Kontrol ettik. <laughs> Baskı balata kontrol dedim. Bir de genel bir kontrol oldu.
Neyi var neyi yok bakacağız.
Aynen öyle abi. A'dan Z'ye.
İkinci el araba alıyor musunuz?
Hı?
İkinci el araba alıyor musunuz?
Alıyoruz.
Hemen satalım abi. Olduğu gibi bırakalım.
<laughs> Bence de sizin için daha hayırlı olur. Ben bunun test sürüşünü yaptım.
Olduğu gibi.
Vites bomboş. Arabada bir sesi var. Foşurtu sesi var. Bunu genelde de araçların suyunun havası iyi alınmadığı için oluyor. Onun haricinde yağ kaçaklarını falan lifte alacağız. Önde bir araba var, ondan sonra vitesin boşluğunu gösterelim Behçet. Bu daha da çok kötüydü. Ustamız birazcık ayarlamış. Bomboştu bu. Şu an biraz daha iyi. İşte bunda da böyle bir sıkıntı var. Bunun vites boşluğunu düzeltmek için ta travers iniyor. Traversin içinde bunun vites kolları var. Vites kollarının burcu var. Onlar için ta travers inmesi gerekiyor. Bakacağız şimdi, lifte kaldırınca detaylı kontrol edeceğiz.
Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın. Araçtaki işlemlere başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasar durumlara karşı aracı koruma altına aldık. Araçtaki işlemlerimize hava filtresini sökerek başlıyoruz. Muhammed Usta başladı işlemlere. Hava filtre kazanını ayırdık. Triger kapağını söküyoruz. Külbütör kapağını, sabitleme cıvatalarını söküyoruz. 10 lokma ile söküyoruz. Triger kapağı çıktı.
Krank keçeler, eksentrik keçe. İkisi de kaçırmış. Gördüğünüz gibi kapağı da sızmış. Göstersene bir daha usta kapağı. Bakın kenarlarda hep yağ var. Yine aynı şekilde triger kısmında da iç kapak, yani iç tarafta kalan triger kapağının sağ yan tarafları da çok yağ içinde. Solda da var hatta. Genel olarak yağ kaçırmış. Tam krank kasnağının alt tarafında da var. Buradan biraz karanlık güneşten dolayı çok gözükmüyor ama. Evet, diğer yandan külbütör kapağı da çıktı.
O da kaçak mevcut her taraf.
Aynı şekilde burada da kaçaklar mevcut.
Bunu göster.
Conta değişecek. Külbütör kapak contası. Triger kayışını çıkartıyoruz. Gergi bilyası çıktı. Ötme var mı bilyada? Triger seti değişeceği için o da değişecek. Ötme çok yok. Ama komple set değişeceği için değiştireceğiz.
Kayış yağlanmış ve yumuşacık pamuk gibi olmuş. Laçka. Mecburen değişecek.
Bu değiş.
Kayış zaten kopuk ki.
Yeni değiştirin demişti ustalar. Yok ya, aldığımız adam yeni değiştirdi.
Ne? Şeye baksana.
Aldığım adam yeni değiştirin demişti.
Burası kopacak. Bak. Görüyor musun? Çok yakında bu araç triger koparacakmış zaten. Oo. Tabii. Onlar. Bu da kırık. Bu da değişecek. Tamam, bunu da alırız. Şu ortalardan bak hep kırık. Şuralar. Bunu çok sıkmışlar. İz yapmış. Zarar vermiş. Tamam.
Krank kasnağını söktük. Triger tarafından işlemlere devam ediyoruz. V kayışı da çıktı. V kayışı da değişiyor. Triger kayışı da çıktı. Triger seti pistonların emme ve egzoz sübaplarının senkronize çalışmasını sağlar. Eksentrik kasnağını söküyoruz. Kasnak çıktı. Krank dişlisi de çıktı. Krank keçesi değişecek. Kaçırmış keçe. Kaçıran keçeyi çıkardık. Gördüğünüz gibi.
Altı krank.
Kötü durumda. Manifold tarafını balata spreyle güzelce yıkıyoruz. Külbütör kapağını telliyoruz. Yeni ön krank keçesi. Bu da çıkardığımız, az önce gösterdiğimiz eskisi. Krank kasnağını balata spreyle güzelce yıkıyoruz. Şimdi de boyuyoruz. Benzini döktük. Triger kapağını güzelce temizliyoruz. Triger dış kapağı oluyor bu. Yine balata spreyle de yıkıyoruz. Külbütör kapağını güzelce temizledik. En son balata spreyle yıkıyoruz.
Triger kapağını da boyuyoruz. Yine orijinal rengi olan siyah boyuyoruz. Külbütör kapağını boyuyoruz. Aracı lifte kaldırdık. Alt taraftan işlemlerimize devam edeceğiz. Hava filtre kazanını boyuyoruz. Bant yapıştırdık markanın üstüne boyanmasın diye. Alt taraf kontrolüne başladık. Bakalım bir. Şu kaçaklar nereden geliyor? Karter civarında çok var.
Tamponda da sallanıyor.
Tampon da sallanıyor.
Şurası değil. Ha, buranın sabitleme şeyi yok. Bak gördün mü Behçet?
Evet, ortada sabitleme cıvatası yok.
Şurası yok. Sabitlemesi olsa sağlam olacak. Ondan dolayı ses yapıyor. Bunu da sabitleyeceğiz. Yağ kaçaklarını göstermişti. Şuradan göster bak ne kadar yağ.
Evet. Şuradan daha çok var.
Epey bir yağ kaçağı var. Benzin otomatiğinde yağlanma var ama otomatikten mi veriyor? Üstten de akıtmış olabilir. Bir kontrol edeceğiz onu, yine bakacağız.
Şanzımanı bile sıçramış. Sol tarafa geçtik şimdi. Boşluk var mı onu kontrol ediyoruz.
Lastikte problem var. Lastik çatlamaya başlamış artık. Ha, kabak zaten yanlardan yemiş. Bak lastik içten yemiş Behçet. İçe doğru yemiş. Görüyor musun? Şurası çok yemiş. Burada fazla yok. Ama bu kısımdan böyle içe içe yemiş. Öncesinde rot ayarı bozulmuşsa, rot ayarı yaptırmamışlarsa ondan da olabilir. Şu iç aks körüğüne bakalım. Bunu gösterdik mi abi? Bu iç aks körüğü değişecek. Bilyalı. Patlak bu. Yağ vermiş zaten ve çatlamış görüyorsun. Frenciye gidecek. Fren kaliperinde ses var. Bak bu. Bunun içinin tamir takımını frenciler değiştiriyor. Onlar da var parçaları. Onu da belirtelim. Teker bilyelerine baktık mı?
Baktım.
Sağ önde örgü mü var? Bana mı öyle? İnceden yok mu? Sol arkada olması lazım. Sol arkada var mı?
O da yok. Yok.
Tamam zaten frenci gidecek ya. Onun ikisini frencide yaptırırsın. Bak şu fren hortumu değişecek.
Yok.
İnceden çatlamış. Patlak değil de. Buradan çıkınca da sanayide var frenci. Yollarım size.
Zaten bak
Şu ön sağ kaliper. Bunda boşluk var. Bak görüyor musun?
zaten takımlar bozuk.
Bak bunda yok.
Bak tamam. Fren takımlar bak.
Bunda hiç yok. Ha, lastikleri de patlamış. Belki şu açıya gel.
Toz toprak.
Evet, içinin lastiği bu. Kaliperin patlamış. Bunlar yapılmazsa balata erken biter. Sağ taraf erken biter, sol taraf bitmez.
Bitti zaten, değiştirdik o yüzden.
İşte bunları yaptırmanız lazım.
Değiştirdik.
Fren.
Diskleri yeni değiştirdi bu.
Diskler değişti bu arkadaş.
Tamam, işlemlerden sonra işte frence yollayacağım. Şu sol fren hortumu sağ kaliper, sağ sol kaliper tamir olacak. Arkaya geçelim Behçet.
Mobilya bozuk.
Ha.
Mobilya.
Sağ arka teker bilyası bozuk aynen, ben de bakmıştım.
Tamam, bir şey yok bunlara. Yok, ben sorun yok.
Buradan çevirdiğinde, taşıyıcıya koyduğunda burada bir sürtme sesi var. Oo, böyle sürtüyor. Hissediyorsun zaten. Bu jant yamuk. Jant kırık. Görebiliyor musun Behçet? Abi biraz şöyle geçersen şu açıdan şöyle al Behçet. Şöyle.
Evet, şöyle daha net.
Bak görüyor musun? Çarpıyor park park. Jant yamuk. Bu da yamuk. Ama bunda çok yok. Bunda da inceden var. Bak şu kısım. Gördün mü? Attı bak. Tık şurada atıyor.
O ince malzemeler
Oo, şu mekanizma komple dağınık.
Evet.
Bunun için travers inmesi gerekir.
Şu kulak değişecek herhalde bak bunu. Alt kulak, şundan kulak.
Tamam abi. Traversi indirelim. Saat kaç?
Şanzıman alt kulağı mı değişecek?
Bunu iki tane değişecek ha. İki tane, iki tane olmaz.
12.30. Tamam, bu da değişecek.
İki tane bir de.
Sağ aks bilyesi de iç bilye de değişecek.
İki iç bilye de değişecek değil mi?
Traversi böyle salsak. Ha, bu da değişecek. Bak bu da kopuk Behçet, gördün mü?
Evet, sağ sol. Evet abi.
Bak yamuk. Yamuk, o da değişecek. Alt şanzıman kulağı.
Aynen.
Bu da değişecek. Tamam abi, hızlı bir şekilde o zaman yapabildiklerimizi biz yapalım. Şanzımanda bir yağ kaçağı yok. Şanzıman yağ kaçağı. Körükler patlak ya.
Ondan dolayı.
Ondan yapıyor abiciğim.
Tamam.
Ama bu yağ kaçakları, bunu komple güzelce bir motoru yıkatman lazım. Şimdi biz gördük, üstü yaptık ya.
Ha onu
Aşağı doğru burada benzin otomatiği falan var. Oradan da bazen yağ verebiliyor ufak ufak. Ama bunu motoru yıkatacaksın. Ondan sonra ne çıkarsa nokta atışı.
Tespit edeceksin. Evet, bakacaksın nereden kaçıyor.
Biz üsttekileri yaptık. Kapak gitti, o gitti. Onları kestik. Keçeler gitti. Yandaki keçelerden de verir. Trigerin keçelerinden. Onlar da gitti. Komple yıkatacağım güzelce. Ondan sonra ha, varsa yine yağ kaçağı nokta atışı.
Bakacaksın, tespit edeceksin. Aynen. Nereden kaçırdığına bakacaksın.
Vites kolunda bu ses mi geliyordu size de?
Evet, bu ses. Aynen bu ses.
Bak şurada vites kolunun demiri var. 3 tane kolun bağlandığı şu demir. Burada da şaseye bağlı, bak görüyor musun şurayı?
Hı hı.
Biraz daha şöyle gel. Ha, zoomla. Bak kırık yeri, ha görüyor musun? Oradan kırılmış. Şimdi biz burayı gazaltı kaynağıyla sabitleyeceğiz. İnşallah traverse indirmemize gerek kalmayacak.
Az önce gösterdiğimiz bölgeyi Erkan Usta kaynatıyor. Açı alamadığımız için uzaktan çektik. Birazdan detaylı göstereceğiz. Tekerlekleri söküyoruz.
Tekerlekler çıktı. Krank kasnağının ve krank dişlisinin oturduğu alanı ve triger kısmını benzinle güzelce fırçalayarak temizliyoruz. Çok yağ kaçağı vardı o bölgede. Bu şekilde temizleyeceğiz. Sonrasında havada tutacağız. Hep yağ sızıntıları gördüğünüz gibi. Balata spreyle güzelce yıkıyoruz. Yağları bu şekilde tavaya akıtıyoruz. Yeni ön krank keçesini taktık. Krank dişlisini taktık. Şanzıman yağını boşaltıyoruz.
Yeni triger kayışı, bilyası. Gördüğünüz gibi normalde bu şekilde kontrolü sağlanıyor. Bir problem yok. Bilyası da burada. Eski ve yeni bilye yatağı. Bakın eskisi kırık olduğunu zaten göstermiştik. O dipten de şöyle birazcık yatay.
İçeriden daha net belli olur.
Aynen çat.
Bu komple koptuğunda bu bilye buradan dışarı çıkar. Çıktığı zaman da triger sıyırır.
Evet.
Yani bu set tutuyor bunu.
Bak bu da yeni. Şurayı gösterelim bak. Bak şurada çatlak var, görüyor musunuz? Kırık. Bunda yok.
Zaten içine bak, içine net görüyor musun? Bak civatanın içinden de belli olur.
Ha, bir saniye. Evet. Kırık.
Vallahi tam zamanı.
Tam zamanı. Triger de tam zamanı. Triger de zaten kayış koparıyormuş neredeyse. Baksana.
Zaten bu yağlanmış.
Yağlandığı için de laçka olmuş.
Yağlanmış.
Kauçuk. Bu arada Scala sıvı contasını kullanıyoruz. Güzel bir ürün. Memnunuz. Bayağıdır kullanıyoruz.
Isıya dayanıklı.
Isıya dayanıklı aynen. Kaçak yapmıyor.
Evet, kullanacak esnaf arkadaşlara tavsiye ediyoruz. Çok memnunuz biz.
Evet. Farklı ürünleri de var ama biz şu anlık bunu aldık. Yavaş yavaş deniyoruz. Sıvı contada memnun kaldık yani. Uygun da. Şimdi Ercan Usta triger kayışını takacak. Motor yağı kontrol edildiğinde motor yağına ekleme yapılmış abi.
Ekleme yapılmış ama bu araç yağ yakıyor. Yani buralardan gördüğün gibi yağ artık elimi sürüyorum. Altında bir tabaka var. Yağdan dolayı gözükmüyor. Yani bu araç yağ yakıyor.
Tamam.
Yağ yaktığı için
Distribütör kapağını söktüğünde buji kablosunu görüyorsunuz parçalanmış. Buradan ateşleme kaçırır. Herhangi bir gaz kaçağı varsa Allah korusun arabaya alev aldırır. Bakın burası da zaten arızalı olduğu için böyle bantlamışlar. Harika bir çözüm bulmuşlar. Değiştirmek yerine. Tabii sökmüşken bujilere de bir bakalım abi.
bir tane distribütör kapağı.
Üstten yanmış biraz ama. Distribütör kapağı, buji kablosu.
Bu araç önden kazalı. Görüyorsun burası.
İşlem var.
Buradan işlem var. Oynamışlar. Bu araç bu şekil öne gittiği için gördüğün gibi bunu kaza esnasında burayı kopartmış. O da bak görüyor musun? Buna denk gelmiş. Denk geldiği için de bunu da kopartmış. Plastik aksam olduğu için aksam pek tekleme de yaptırmamış. O yüzden de uyanamamışlar.
Metal bir aksam olsaydı direkt akımı çekerdi.
Plastik olduğu için çarptığı yer çok etkilememiş dedi. Dediği gibi demir metal bir yere gelseydi hemen akım çekerdi. Tevzi makarası, emiş hortumları, distribütöre giden emiş hortumu, bunlar kontrol ediliyor. Distribütör kapağının çarptığı buradaki plastik noktası herhangi bir şeye bağlı değil, boş. Civata giriş yeri var. Orası da kapalı zaten. Şimdi bunu keseceğiz ki bir daha böyle bir zarar görmesin diye.
Bak.
Bakın kestik, şu anda açıldı. Gayet güzel. Hiçbir
Bu buraya değiyor değiyor. Artı bir de kasaya da vibrasyon verir.
zaten vardı vibrasyon. Alttan da sesi gördük. Onu da müdahale ettik. Bir de şu tamponu da bağlayacağız. Tamponda da bir yer var.
Şimdi
Şimdi distribütörü sökmendeki amaç nedir abi?
senteye alacağım. Bu da motoru da senteye vermem lazım.
İkisini birden senteye alacak. Hemen distribütörün 13'lük sabitleme sobunu var şu altta. Onu söktükten sonra distribütör tık yerine çıkıyor. Bunlar dikey distribütör, dikey distribütörler 15 diş oluyor. Yatay yan olanlar 14 diş oluyor. Bilginiz olsun. Distribütör kapağı sökülüyor. Distribütör kapağı, buji, buji kablosu temin edilecek.
Bak görüyor musun içini? Bak normalde böyle olması lazım.
Evet.
Bu göz
İçindeki artık sarı gitmiş zaten. Sarıdan eser yok. Bujileri de şöyle göstereyim. Bakın. Berbat durumda. Her biri değiştirilecek. Tevzi makarası bak şuradan ne kadar çok yemiş. Oksit de yapmış artık. Ve ovallik.
normalde düz.
Koptu kopacak. Bakayım şöyle zorlasam.
Kopmaz, kopmaz. Kopmaz o.
Tam ortası incecik kalmış.
Ya incelik de kopmaz.
Bu da içten yemiş. Şu döndüğü noktalar. Buradan şeyi görüyor musun?
Ateşleme işini daha güçlü yapacak.
Aracın performansı da artacak. Ateşlemesi, zamanlaması da iyi olacak.
Yeni bujiler
Bu şekilde.
16 buji lokmasıyla sökülüyor.
Evet.
İkili aparatla zıt yönde kasnağı sıkıyoruz. Bu şekilde yapmazsak süboplardan biri üstte kaldığında yamulabiliyor, zarar veriyor süboplara. Bu yüzden işimizi garanti altına almak için ikili aparatla bu şekilde sıkıyoruz. Birazdan aracı senteye de alacağız. Eski bujileri çıkartıyoruz. Üst taraf bitmiş. Şu alt tarafta yanmış. Şimdi iki tane eski bujiyi çıkardık.
O tamam doğru.
Markaları farklı.
O üç tane böyle, bir tane böyle geliyor.
Evet. Gördüğünüz gibi aynı değil.
Bak, kapına bak.
Hı hı.
Bu nasıl, bu nasıl bak.
Bu nasıl, bu nasıl? 4 bujiyi de çıkardık. Bir tanesi aynı, diğer ikisi farklı model. Yani dördü değişecek. Dördü de kötü durumda zaten. Birinde çift tırnak var, diğerinde tek tırnak var.
Buji nedir? Ne işe yarar? Buji içten yanmalı motorlarda ateşlemeyi sağlar.
Yeni trigger kayışını takıyoruz.
Yeni triger kayışımızı taktık ve gerdik sonrasında. Yeni bujileri takıyoruz. Yeni buji kabloları da geldi.
Buji kablosu geldi. Bu şekilde. Distribütör kapağı. Görüyor musun? Tertemiz. Tevzi makarası. Şunun payına bak. Farkı görüyor musun bak? Bundaki paya bak. Şundaki paya bak. Bunda hiç yok. Koptu kopacak yani. Bunu anlatmaya çalışmıştım. Evet bak. Bu arada abdest gitti. Geçmiş olsun.
Sağ arka tekerleği söküyoruz. Taktığımız yeni bujileri 16 buji lokmasıyla sıkıyoruz. Makarayı taktık. Şimdi distribütör kapağını takıyoruz. Buji kablosunu takıyoruz.
Orada.
Sağ arka tekerleği çıkardık. Sağ arka teker bilyasını değiştireceğiz. Eski bilye bozuktu. Kampanayı çıkardık. Yeni külbütör kapak contamızı oturttuk. Külbütör kapağını takıyoruz. Çektirmeyle poryayı çıkartıyoruz. Poryanın içindeki bilye çıkacak. Onu da preste çıkartacağız. Külbütör kapağını sabitleme cıvatalarını 10 lokmayla sıkıyoruz. Sağ arka teker bilyası çıktı. Triger kapağını takıyoruz. Triger kapağını sabitleme cıvatalarını 10 lokmayla sıkıyoruz. Yeni teker bilyası taktık. Eskisi. Krank kasnağını taktık. V kayışı da takıldı. Sağ arka tekerleği de taktık. Takmadan önce kampan da takıldı. Sağ arka tarafta işlemlerimiz tamam. Gaz hortumunu da taktık. Şimdi hava filtre kazanını oturtacağız. Kazanın altından geçiyor hortum. Şimdi aksları sökeceğiz. Taşıyıcı ile amortisörü ayırıyoruz önce. Taşıyıcı ile amortisörü ayırdık. Şimdi aksı çıkartacağız. Sağ aksı çıkartıyoruz. İç körüğü değişecekti aksların. Önce sağa çıkardık.
Karter civatalarında da bakın boşluk var. Nasıl oturuyor bak. Bak şimdi. Tık oturdu. Gevşediği için ondan da yağ kaçağı yapar tabii. Zaten biz söyledik komple temizlemesi gerektiğini. Boşluklarını aldık. Abi burayı yaptık mı? Ha, burayı da unutmayalım.
Evet, oraya da cıvata takacağız. Cıvatası eksikti. Göstermiştik ilk zamanlarda. Eksik olan bölgeyi tamponun orta kısmını az önce göstermiştik. Boşluk vardı. Bir cıvata yoktu. Cıvata taktık, somununu sıktık. Sol aks somunu da çıktı. Şimdi sol aksı sökeceğiz. Onun da iç körüğü değişecekti. Sol aksı da ayırdık.
Sol aks çıktı.
Bunu
Şimdi bu parçadan bahsetmiştik zaten. Az önce elimden düştü. Bak görüyor musun?
elden düşer düşmez kırıldı yani. Yok böyle bir şey.
Aynen. Parçalanıyor zaten kendiliğinden. Direkt gitti.
Direkt gitti.
Harbiden iyi yırtmışlar.
İyi aynen. Ucundaymış yani her şey.
Sağ aksın iç körüğünü taktık, yeni körük. Evet, bilya ile beraber geldi. Bilya da yeni. Bu bilyalı körük oluyor. Şimdi sağ aksı yerine oturtuyoruz. Şanzımanı oturdu. Şimdi taşıyıcıya oturtacağız. Sağ aksı taşıyıcıya oturttuk. Eski sol aks körüğünü çıkarıyoruz. İç körük. Yenisi de burada. Devam et. Taşıyıcıyla amortisörü birleştirdik. Yeni sol aks iç körüğünü taktık. Sağ aks somunu sıktık. Sağ tekerlek takıldı. Yeni aks kelepçesini taktık. Sol aksı takıyoruz. Sol aks somunu sıktık. Sol tekerleği de taktık. Yeni şanzıman yağını koyuyoruz. Araca marş yaptık. Son sesi bu şekilde. İşlemlerimiz sona erdi. Şimdi test sürüşüne çıkıyoruz müşterimizle birlikte. Aracı bir test edeceğiz. Genelde bir kontrol yapmış olacağız. Test sürüşümüz başladı.
Vitesler komple bomboştu. Vites böyle oynuyordu. Laçkaydı. Şimdi sabitledik, güzel oldu ama yine de vites tamir takımının komple elden geçmesi lazım. Bunun içinde vakitleri yok. İstanbul'a dönecekler. Biz yine yapabildiğimiz kadar elimizden geleni yaptık.
Direkt mi gitsin?
Direkt direkt.
Evet, dümdüz gidiyoruz. Alt takım kontrol ettiğimiz yola geldik.
At boşa. Alt takımda bir ses yok.
Oo evet. Çok fark ediyor abi.
Çok var. Tampon mampon her şey boştu.
Aynen.
Fanın bir tane somununu sıkmamışlar. Fan boşta sallanıyor. Somun yok yani.
Evet, ses gelmiyor şu anda hiç.
Evet, farkında mısın abi?
Tampon sallanıyordu.
Tabii.
Evet. Bir de ben gaza bastığımda çanak sesi geliyordu. Böyle cız diye bir ses vardı. Ufak. Şimdi yok. Evet, devir yükseldiği zaman ses yapıyordu mesela.
Şu an yok, evet. O mesela evet, o yok.
O fark ettin mi Sedat abi?
Gaza çok yüklendiğinde bir ses geldi. Çanaksı bir şey, demir bir şey değiyormuş gibi.
Değiyordu işte.
Elinize kolunuza sağlık. Eyvallah.
Yani kısa sürede bu kadar oluyor.
İlgilendiniz, çok sağ olun.
Evet abi. Allah razı olsun abi.
Kısa sürede aynen. Kısa sürede yani bu kadar yapabilmeniz gerçekten yani bir başarı yani. Sonuçta komple arabayı açıyorsun.
Sen bıraksan arabayı ben 2-3 güne zımba gibi.
Tabii. Bu da bir zaman meselesi yani.
Evet, zaman kısıtlıydı.
Tabii zamana göre.
Bugün müşterilerimiz İstanbul'dan geldikleri için ve döneceklerdi.
Evet, evet.
Kısıtlı zamanda bu kadar yapabildik.
Ya aynen.
Daha sonrasında geldiklerinde başka bir problemleri varsa onları da halledeceğiz yine.
Aynen kesinlikle. Aynen kesinlikle.
Her zaman da bekliyoruz. Buyurun gelin.
Eyvallah, eyvallah.
İşletmemize geri dönüyoruz. Test sürüşümüz sona erdi. İşletmemize geldik.
Şimdi aracın son çalışması bu şekilde. Bak fanı göstereyim. Şuradan daha net gösterirsin belki. Bak boş. Tamam, buranın da civata bura sıfır. Somun sıkamazsın buna. Mecburen bunu cırtlayacağız buraya. Çünkü o civatayı da değiştiremiyorsun. Çıkmıyor yerinden. Bu çok inceden bir ses var. Rulman sesi var. Tüm bilyalar değişti. Şarj dinamosu kasnağından yapıyor. O da elektrikçiye gösterecek. Söyledik. Burayı toplayacağız. Şu antifrizine bir bakayım bunun. Antifrize de bakacağız. Fan da açtık. Sıkıntı yok. Stop edelim.
Aracın trigger kartı yazıldı. Değiştiği kilometresi 271.000 oldu.
Aracın işlemleri bitti. İstanbul'a kardeşlerimizi yolluyoruz. Artık sonraki arızalarınız için ya orada yaptıracaksınız ya da buraya geleceksiniz.
Eline koluna sağlık.
Zaten bahaneydi araba.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sabahtan beri ilgilendiniz. Allah razı olsun. Elinize kolunuza sağlık.
Sizden de kardeşim, ne demek?
İnşallah bundan sonra buradayız.
Sağ olasın.
Çok ilgilendiniz.
Bir şey olursa gel her zaman.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir şey olmasa da gel.
İlgilendiniz.
<laughs> Tamam.
Her türlü geliriz.
Ha, her türlü gel. Ne olursan ol yine de gel.
Gezmeye gel gel yani. <laughs> Aynen.
Yine gel. Eyvallah. Eyvallah.
Esenlere selam.
İyi akşamlar.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.